Bir paket milföy hamurumuz var. Yarım su bardağı tel şehriyemiz var. Yarım e, su bardağı kırık Antep fıstığımız var. Bir çay bardağı tahinimiz var. Üç yemek kaşığı tereyağımız var. Üzeri için ise efendim yarım su bardağı tahin, yine e, toz fıstıkla beraber taşlandıracağız. Vallahi süper tarifler olacak. Şimdi bunları böyle ortadan ikiye böleceğim.
Ben sana süt reçeli vereceğim.
Evet, e, burada önce bence şunu ben bir kavurayım.
Evet. Al canım.
E, burada yapmanız gereken bir miktar e, kadayıfı kavurmak olacak. Ben e, şöyle hafif yağ alıyorum.
Al canım.
Bakın, bir miktar yağ ile beraber birazcık tereyağımız.
Burada şeyin de var.
Ama bu çok fazla. Şöyle birazını alayım. Evet.
Hı hı. Şunu da alayım mı ben?
Aynen şöyle birazcık tereyağını eriteceğiz. Burada
Bunlar bitti.
kadayıf değil bu ya.
Şehriye. Tel şehriye.
Şehri. Rengini döndüreceğim. Tahinini koyacağız. Fıstığını koyacağız.
İç harcımız hazır.
Mis gibi bir iç harç yapacağız. Ama bu yetecek mi şimdi onu düşünüyorum şu an.
İçine mi?
Hı hı.
Ee, yeter. Fıstığımız var Nermin, rahat ol.
Şöyle, evet. Bunu da ortadan <laughs> ikiye bölüyoruz. İki tane yaparız çünkü bir tanesi çok kalın olur.
Şöyle. Ha sen şey diyorsun ama böyle de.
Hmm, enine yapsak daha mı iyi olur dedim.
O zaman çok olur da böyle.
Bunun boyutuyla bir olursa aslında.
Bak. Yaparız sonra onu dörde ya da beşe böleriz.
Tamam, süper. Aynen.
İki, üç, dört.
Şöyle güzelce kavurmamız gerekiyor bir miktar.
Evet. Hı hı.
Çok lezzetli bir e, baklava oluyor. Üzerine tahinle ve fıstıkla taşlandıracağız. Ee, özellikle baklava yapamayanlar ama canı tatlı çekenler varsa bu tarifi şu an e, pür dikkat e, izlesin. Bir de çok fazla tatlı olmadığı için e, içerisinde tahin de kullandığımız için çok daha güzel olacak.
Hı hı.
Ama ben bunun içerisine bir miktar da şeker koymak istiyorum açıkçası.
Ben sana süt reçeli üstüne gezdirirsin dedim ama.
Hı. Ama onun gene de lezzetini şey yapacak.
Bir, bir lokma.
Ee, bir çay bardağı bence şeker koyalım.
Öyle mi diyorsun?
Yani ya da yarım çay bardağı kadar. Çünkü şekersiz oldu mu da güzel olmaz baklava. Yani bir şeker olayı olsun.
Koymayaydın da ben de yiyeydim diye bekledim azıcık da.
Hamur nereye yiyeceksin?
Bir tanecik.
Ben de yemiyorum. Bak senin için daha ne istiyorsun?
Evet biliyorum, onu da biliyorum.
Bak ben de yemiyorum. Evet, böyle hafiften kavur, kavrulurken şöyle fıstığını koyuyorum. Of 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 of. Birazcık fazla kullandık ama yapacak bir şey yok. Ee, Arap kanalından aldık ya, Araplar da fıstığı seviyor Yüksel.
Bol.
Ne yapacağız? Sen bu tarifi bulmuştun. Yapacak bir şey yok.
Evet.
<laughs> Sus, beddua etme kendine. Ah diyor, gözüm kör olaydı da bulmayaydım. <laughs> Ben sabahtan beri diyorum beddua etme kendine.
Evet edilmez beddua zaten ya. Tövbe tövbe Allah'ım.
Evet, şöyle. Oh, efsane.
Süt reçeli böyle üstüne gezdirsin.
Bakar mısınız? Evet, onu da süt reçelini de üstüne gezdireceğiz. Birazcık köpürdü ya. Neden köpürdün sen böyle?
Ama bizim tereyağımız güzel Ayşe sağ olsun.
Hmm.
Vallahi böyle mis gibi de kokuyor ki.
Orijinal tereyağı olduğu için olabilir.
Baksana içi nasıl güzel oldu.
Oh. Ayşeciğimin kesesine bereket.
Vallahi.
Ay Serpil, peçete ver.
Sofya'nın arka bahçesi nefis.
Döktüm hemen, nazara geldi. Evet, bunu kapatıyorum.
Ayşem kendi elleriyle yoğuruyor.
Şuradan alsaydım tepsi. Heh, yanmasın.
Ha şöyle.
Heh.
Tavamız da yanmasın.
Evet, tavanın da derdine düştüm. Şöyle şekeri döküyorum. İç harcını birazcık şek-, e, lezzetlendireceğim. Tahini dökeceğim ama biraz köpürmesini alayım ki ne kadar dökeceğimi belirleyeyim. Evet, şekeri koyduktan sonra böyle köpüğü de gitti. E, şu aşamada şöyle bir miktar tahin döküyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Aman Allah'ım ya. Vallahi efsane. Gerçekten. Şöyle güzelce karıştırıp birazcık soğutmak gerekiyor Serpil bunu.
Hmm.
Ee, ne yapsak, diğer tarifime geçsek?
Kabını değiştireyim mi ben?
Olur, bir kase alayım.
Daha kolay olur mu işimiz?
Çünkü şimdi bunu böyle koyarsak olmayacak.
Taşar mı diyorsun?
Bir de tahin biraz çekiyor, iyi oluyor.
Ay Nermin içi aynısı oldu.
Değil mi?
Vallahi.
Şöyle bakın. Bunu e, kadayıfla da yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Tel şehriye de yakışıyor.
Benim biraz sanki arkada kavrulmuş kadayıfım var biliyor musun kavanozumda?
Versene biraz atalım.
Dur gideyim bakayım ben ona şimdi hemen.
Hı. En azından şu suyunu toparlarsa hemen yaparız.
Ha.
Beklemeyiz.
Dur, dur, dur olacaktı.
Ben de şöyle soğutayım birazcık.
Olması lazımdı.
Of, nasıl koktu biliyor musunuz? Tahin ayrı, fıstık ayrı, e, kavrulmuş tel şehriye ayrı. Var ya, şu süper bir lezzet haline dönüştü. İşte her yerden tarif alıp efendim sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Özellikle e, Kanal yedi izleyicilerine özel tarifler seçiyoruz. Çünkü belli bir süre sonra e, kendini tekrarlamaya başladığında bir anlamı kalmıyor programın. Biz de bu şekilde birazcık farklı, işte dip soslar, özel sıcak salatalar. Hani bunların e, üzerine gidiyoruz ki sizin de canınız sıkılmasın. İzlerken keyif alın çünkü. E, Zaten biz sadece yemek yapmıyoruz. Malum burada muhabbet, sohbet, e, kardeşlik de paylaşıyoruz. E, olması gereken de bu zaten. Serpil hazinesini açmaya çalışıyor ve açtı.
Sıkıştırmışım şey olmasın.
<laughs> Şöyle bir avuç alayım ben bakayım.
Dur ben sana kaşık vereyim, rahat al.
Hı, şöyle kaşıkla alayım böyle.
Al tatlım. Bak.
Böyle hazır kavrulmuş kadayıfı yapın.
Hmm.
Koyun kenara. Ben şöyle bakayım.
Tamam.
Hem de soğuttu iç harcımı. Bak çok iyi oldu.
Daha iyi oldu. Tuttu da hem bak.
Evet.
Demek ki şeyi daha fazla koyacağız. İyi mi sence?
Evet. Tel şehriyeyi veya kadayıfı bir tane daha at bence. Yayılmasın. Tamamdır. Kaşığı da koyalım içerisine.
Hatta bunu sana vereyim, daha rahat karıştır.
Hı.
Onu bana ver tatlım sen.
Şöyle.
Görüyor musun?
Muhteşem bir iç harç oldu. Bunu hazır baklava yufkasıyla da yapabilirsiniz kıymetli izleyicilerim. Bakın. Onu kenara koyabiliriz artık. Ee, Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle
Hop dedik aldık.
Dur aşkım ben şöyle alayım.
E, iç harcını koyuyoruz. Milföyü birazcık açtık. Açmaya da bilirsiniz. E, şöyle biz de hafif açtık.
Çok az bize.
Şöyle çok sıkı bir şekilde rulo yapmanızı isteyeceğim.
Geleyim mi yanına da ben?
Yok. Şöyle bakın.
Nermin ne güzel oldu. Bunu bir görmen lazım. Bak bak.
Aa, biberli ekmeğimiz.
İyi ki bastırmışsın.
Böyle koyayım. Nasıl koyalım? Biraz sığmıyor gibi.
Enine sığmadı mı?
Şuradan şöyle yapayım.
Hı, bence iyi oldu bak. Çok güzel oldu.
Vallahi efsane.
Kokuya gel.
Şu an e, görüntü beni mest etti. Allah mest etti ve kokusu çok güzel oluyor ya gerçekten. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünkü tarifler hem e, şeker krizlerimize son verecek hem de e, ana yemek gibi muhteşem bir, gördüğünüz üzere ekmek yaptık, biberli ekmek.
Ay çok güzel kokuyor.
Hele birazdan yapacağımız salatalarla tam bir menü olacak.
Ben sana böyle koyayım.
Bakın şöyle koyuyorum. Çok güzel ya, maşallah, subhanallah. Şimdi bir, bir de onu keseceğim ben. Teşekkür ederim. Şöyle iyice sıkı sarmanızı istiyorum ve iç harcını bir tık bol kullanırsanız yerken çok güzel olacak. Milföy tuzlu diyeceksiniz. Tatlı nasıl olacak? E, tatlı tuzluyu seviyorsunuzdur benim gibi. E, çok böyle hafif hissedeceksiniz o tuz lezzetini. Çünkü üzerinde süt reçeli kullanacağız ve içerisine bir miktar da şeker koyduğumuz için lezzetlendirdik yani direkt.
Mis. Bomba oldu bu Nermin.
Vallahi oldu. Yani Araplar da ağzının tadını biliyor.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi bundan iki tane yesek. Vallahi.
Ya dilerseniz üzerine e, şey yapabilirsiniz. Yüksel Bey diyor, şerbetli de bu çok güzel olur. Dilerseniz e, bir su bardağından çok hafif bir şerbet hazırlayabilirsiniz. E, ama kuru baklava ben sevdiğim için kesinlikle e, bu şekilde yapmak istedim.
Ben bunu kuru baklava yaparım. Mis gibi de kahvemi alırım.
Dilerseniz hani süt reçeliniz yok ise pudra şekeri eleyebilirsiniz. O da buna yakışır.
Daha masum.
E, şerbet de yapabilirsiniz tabii ama şerbet milföyü çok çabuk yumuşatacağı için çok fazla önermiyorum açıkçası.
Evet. Bunu böyle iki gün yersin yemin ederim.
Kesinlikle.
Nermin çok mu koydum acaba? <laughs> Ya.
Çok koyuyorsun. Serpil. İran'da, İran sayfası. Hmm. Evet, inşallah Allah nasip ederse en yakın zamanda da İran'a ekip arkadaşlarımızla gideceğiz. <laughs> Ha tamam. Yüksel Bey diyor ki beni de götür diyor. Sonra diyor başımın belası dersin diyor. İran'ın taliplisi de çokmuş efendim. Ben onu gördüm. Bizden bayağı bir gelmek isteyen var. E, iyi hadi benim sayemde gelirsiniz.
Bir dolaşıp gelmiş olursun.
He. Güzel ama ya ben severim İran'ı. Atmosferi de güzel. Şöyle e, sıkı sıkı sarıyorum. E, bakın gerçekten.
Keşke daha çok çıkarsaymışım Nermin.
Yeter yeter, bir şey olmaz. Serpil'cim.
Tüh tüh.
Fazla yemeyelim zaten.
Bir tane daha yok değil mi? Onu koysaydık.
Ba aslında milföyüm var da şeyde, buzlukta ya.
Yok yok, şimdi o erimez.
Evet ama çok güzel oldu.
Aklın kaldı ama biz yemiyoruz zaten, o yüzden sıkıntı yok Serpil.
Ya işte bir tane attırırdık dedim ama kabul etmedi.
Bıçağımı alayım Serpil.
Ver.
Seni öyle kötü şeylere sokmuyorum. Ve şöyle bunu da koyuyorum.
Şimdi bununla yapmak ister misin, bıçakla mı istersin? Bıçak.
Ver bakayım. Bıçak daha rahat olur ama.
Al tatlım sen.
Hı. Ee, ıslak.
Mı?
Hı. Evet.
Ekmeğimiz de sanki çıktı hazır gibi bir şey.
Dörde böleceğim. Şöyle göstereyim. Ortadan bir ikiye böleceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay vallahi çok güzel oldu. Yap kardeş, yanına da bir kahve.
Bakın gerçekten çok güzel oldu.
Mis.
İçindeki zaten o çıtırtıyı duyuyor musunuz? Şeker, fıstık hepsi içinde. Yeme de yanında yat yani bunun. Evet. Şu an hazır. Ee, üzerine isterseniz yumurta sarısı sürebilirsiniz ama hiç gerek yok.
Bu sırayı şöyle yapalım mı buraya?
Nasıl?
Bu sırayı buraya alalım mı, ister misin?
Almayalım ya.
Araları da güzel şey olur diye dedim ama sen.
İç içe daha rahat pişer.
Okey, tamam.
Ee, önceden ısı, böyle çıkartırız kağıtta da daha güzel servis olur.
Tamam.
Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına veriyoruz ve yaklaşık bir yirmi dakika kadar pişireceğiz. Milföy çok, çok, çok çabuk piştiği için e, nacizane tavsiyem çok fazla şey yapmayın. O tahin de dursun, e, süt şerbetiyle üstüne gezdireceğim Serpil'cim.
Hı, ikisini birlikte mi diyorsun?
Aynen ikisini birlikte, hatta heh, aynen öyle.
Fıstığı, o tozumuz dursun orada.
Üzerine istiyorsanız biraz yağ da sürebilirsiniz. E, duruma göre ben fırından çıktıktan sonra süreceğim. yüz seksen derecelik fırında alt üst bir ayarda yirmi dakika, yirmi yirmi beş dakika. Özellikle hemen mermere alırsanız bu tarz yaptığınız hamur işlerini, bakın aynı şekilde şey için de geçerli bu biberli ekmek için. Neden hemen e, soğuk yere alıyoruz biliyor musunuz?
Soğuyor.
Çünkü belli bir süre sonra e, ısınıyor ve nemlenmeye başlıyor. Nemlendiğinde de altı yumuşamaya başlıyor. O zaman lezzeti gerçekten kaybediyor. E, sunum tabağı isteyeceğim Serpil'cim senden.
Şuna ne diyorsun? Bu mu bu mu?
Bence ona daha rahat böyle kaydırırım.
Bu mu?
Hı hı. Hemen alayım. Bunu da ağzını bıçakla keseceğiz. Şöyle bakayım.
Sana bir bıçak vereyim.
Evet bak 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 bak.
Tahine bak.
Allah'ım işte ya. Vallahi mantı gibi oldu ya. Şimdi bunu sunumunu yapalım. Bir makasın var mı Serpil'cim?
Gel. Minicik bununla patlatacağım makasım.
Makas yok mu?
Var ama
Makas da çok rahat oluyor. Ha, ben yapayım. Ha, kavga etmeyelim. Etmeyiz gerçi de. Bu poşetin de.
köşesine getirdim bilerek ki.
Hmm.
İstiyorsan şuradan yap.
Şuradan mı keseyim? Ama oradan patlayıverir.
Hmm.
Buradan keseyim dur.
Hı. Ama küçük yap ki böyle çizgiler olsun. Hadi bakalım. Hı.
İki taraftan gelecek hem de.
Hmm.
Süt reçelimizi şöyle,
Mis. Ay bu da Ayşe'nin süt reçeli. Nermin.
evet, mis gibi gezdiriyoruz.
Ayşem Ayşem ellerine kollarına sağlık.
Süt reçelinizi nerede kullanacağınızı bilmiyorsunuz efendim. Bakın bu şekilde baklavaların üzerine gezdirerek de kullanabilirsiniz.
Nermin. Ekrana bir bakar mısın lütfen?
Sanki bir <laughs> karamel görüntüsü.
Bir bakar mısın?
Evet, şu an mutluyuz çünkü güzel sunumlar elde ettik efendim. Şöyle
Nasıl oldu görüntü? İçine sindi mi?
tek tek uğraşamayacağım. Tabii, tabii Arap yani İran böyle seviyor. Yani ay, <laughs> yani yağdıracağız efendim. Şöyle oh. Vallahi yeme de yanında yat. Yakın çekim yapalım mı? Yapalım bence. Buyurun. Çekiyor arkadaşlarımız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.